Herkese merhaba. Bugün Arduino ile elimde görmüş olduğunuz joystick sensörünü inceleyeceğiz. Bunun aslında iç yapısını incelersek temel olarak iki tane X ve Y ekseni için on K'lık bir potansiyometreden oluşuyor. Ve bir tane de şurada görmüş olduğunuz üzere butonu var. İki tane potansiyometreden bir A D C on bitlik analog okuma yapıp butondan da bir dijital okuma yapacağız. Dilerseniz devreyi kurmaya geçelim. Sensörümüzde beş adet pinimiz bulunmakta. Bunlar G N D, beş volt besleme pinleri. Diğer üç pini ise X ekseni, Y ekseni ve switch pini var. G N D'mizi G N D'ye, beş voltumuzu beş volta bağlayacağız. Daha sonra X ve Y eksenimizi analog pinlerimize bağlayacağız. Switch pinimizden ise dijital bir okuma yapacağımız için dijital pinimizden birine bağlayacağız. İlk önce G N D hattımızı Arduino'muzdan G N D'ye bağlıyorum. Daha sonra beş volttan beş volta bağlıyorum. V R X pinimizi analog sıfıra, Y'mizi analog bire ve dijital pinimizi ise D üçe bağlıyorum. Evet, bağlantılarımız bu şekilde. Şimdi kod kısmına geçelim. Arduino I D E'mizi açtık. İlk önce pinlerimizi tanımlayalım. Define'la X eksenini, X eksenini analog sıfıra, Y eksenini analog bire ve butonu dijital üçe bağladığım için üçe ayarlıyorum. İsterseniz bunların bir giriş çıkışlarını, pin modlarını ayarlayalım. Pin mod. Hepsi input olacak bunların. Çünkü buradan bir veri okuma yapacağız. Y ekseni, X ekseni ve buton. Daha sonra butonda sürekli yüksek konumuna alacağız. Çünkü butona bastığımızda bize bir sıfır değerini döndürecek. O yüzden ilk önce butonu bir, bir konumuna set ediyorum. Dijital yazma işlemi gerçekleştiriyorum.
Ve seri haberleşmemizi başlatalım. dokuz bin altı yüz hızında seri haberleşmemi başlattım. Daha sonra bir analog okuma yapalım. X ekseninden bir analog okuma yapıp bunu X ekseni okuma adında bir değişkene atayalım. Yukarıda da bu değişkenimizi tanımlayalım. X ekseni okuma dedik. Bunu on altılık bir integer'a ayarlıyorum. Daha sonra yine on altılık bir integer'da y ekseni okuma değişkeni oluşturuyorum. Y ekseni okuma. Y eksenimizi de okuyoruz. Butondan da bir dijital okuma gerçekleştirmemiz gerek. Bunu sekiz bitlik bir integer yapabiliriz. Yani bir ve sıfır değerini dönecek sonuç olarak. Buton okuma. Evet, okumalarımızı yaptık. Bundan sonra seri monitörümüzde bunları görüntülemek kalıyor. X ekseni için şöyle diyelim. Bunu kopyalayıp aynı şekilde Y ekseni için de yapacağım. Daha sonra buton için yapacağım.
Ve bir delay ile gecikmemizi verelim. iki yüz elli milisaniye bunun için yeterli. Hatta bunu karıştırmamak için şöyle bir ayraç kullanabiliriz. Her iki yüz elli milisaniyede bir bizim değerlerimizi okuyacak. Digital write yazmışız. Digital read olacaktı. Dijital bir okuma gerçekleştiriyoruz. Şunların x'i küçük olacak. X ve y'si. Devam edelim. Şurada bir i'miz olacak. Evet, kodumuzu kartımıza gömdük. Şimdi seri port ekranından inceleyelim. Şu anda değerlerimiz dönüyor. iki yüz elli milisaniyede bir, e, değerlerimizi okuyoruz. Butona basalım ve sıfır değerini döndürüp döndürmediğini görelim. Evet. Butona bastığımda sıfır değerleri dönüyor. X ekseniyle oynayalım. Evet, şu an sıfır. bin yirmi üç. X ekseni şu anda değişiyor. Bir de Y eksenini deneyelim. Evet, Y ekseni de değişiyor şu anda. Butona bastığımızda da sıfır değerini görüyoruz. Evet, joystick'imizi çalıştırdık. Şimdi led bağlayalım. Ve joystick'in hareketlerine göre bu ledlerimizi yakalım. Geliyorum. dört tane led bağlayacağım. Define led bir diyorum. Bunu ikiye bağlayalım. Led iki diyorum. Bunu dörde bağlayalım. Define led üç. Bunu beşe bağlayalım. Bunu da altıya bağlayalım. Tabi pin modlarımızı belirtmemiz lazım. Geliyorum. Pin mode. L E D'lerimiz output olacak. L E D bir.
Output. Her ledimi çıkış olarak tanımlıyorum. Loop kısmına geliyorum. Bundan ayrı olarak if ile işlemlerimi yaptıracağım. Yani okuduğum x ekseni, x ekseni okuma büyükse diyelim binden digital write led bir yak, else diyorum. X ekseni okuma küçükse atıyorum ne olsun? Ee, dört yüzden küçükse, hatta iki yüzden diyebiliriz. Led ikiyi yaksın. Y ekseni için de aynısını yapalım. Şurası küçüktür olacak. Büyükse binden led üçü yaksın. Y ekseni de küçükse iki yüzden led dördü yaksın. Bir de buton durumunu deneyelim. Buton okuma eşit eşit sıfırsa hepsini yaksın. Ve bir, iki, üç, dört. Bunu derleyelim. Evet, bir sıkıntı yok. Şimdi devremizi inceleyebiliriz. Evet, uygulamamızı oluşturduk. Şimdi deneyelim.
Butona bastığımda da kapanacak şekilde ayarladım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.